Arkadaşlar, ben Oyuncu Y T. Bugün yeni bir video ve yeni bir eğlence kanalı videosuyla karşınızdayım. Bugün esrarengiz bir eve giriyorum. Yere düştüm. Ananı sikeyim. Aa. Bugün yanımda çok sürpriz birisi var. Göstermiyorum. Çarpar beni. Dermişim. <laughs>
Lan bir çarparım bir çarparım. Ha. Hayırlısı.
Arkadaşlar bugün Al Beni kanalından sahibi.
Fakir.
Fakiriz biz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Bugün, bugün, bugün şu evi çekiyoruz.
Fakir fakir.
Lan bunun kapısı açık.
Ne evi lan?
Lan bunun kapısı açık. Oğlum bunun kapısı açık. Bu arada biz Albeni ile Oyuncu Y T çok büyük arkadaşız. Bak. Arkadaşlar biz bunun kapısı açık değil de biliyoruz. Benim buraya götüm yemedi. Albeni senin yedi mi?
Evet.
Girip çekeceksin. Çekeceksin.
Değil. Çekeceğim. Arkadaşlar bir, bir videoyu durduracağız.
Arkadaşlar bu arada bize like atıp abone olursanız çok sevinirim ya.
Lütfen arkadaşlar ya.
Şu arada beş, beş abone olduk. Bu kardeşimiz de on abone, on bir abone mi?
on. on bir abi, on bir.
on bir herhalde. Bu arkadaşımız on bir abone. Ben on beş aboneyim. Hadi bir yükseltelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar lütfen.
Bu arada arkadaşlar ikimizin kanalı da eğer on beş abone olursa çok güzel bir sürpriz var.
Arkadaşlar benim, benimki yirmi aboneyi geçerse söz e, Roblox e, Roblox videosu, Minecraft videosu, P U B G videosu, Brawl Stars videosu çekeceğim.
Arkadaşlar bize abone arkadaşlar lütfen bakın, başka bir şey diyemiyorum.
Bir de Among Us.
Kanallarımız yüz aboneyi geçtikten sonra bak ikimizinki de Albeni de bunu diyor. Roblox hesabına Robux yatıracağız. Öyle değil mi Albeni?
Evet.
Kanalımız yeter. İkimizin kanalda yüz aboneye geçecek bu arada arkadaşlar. Neyse şimdi
Arkadaşlar geçerse e, bize, bize kim abone olduysa oradan on kişi seçip,
takipçimiz on kişi değil bir kişi.
bir kişi değil beş kişi seçip
beş kişi değil lan, paramız yetmez.
yirmi beş lira. beş kişi seçip ona dört yüz elli Robux yatıracağız. Söz.
Arkadaşlar yeter ki yüz abone olalım arkadaşlar.
Buraya da yazıyorum.
Başka hiçbir şey istemiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu eve giriyoruz. Götümüz yemedi.
Arkadaşlar geldik. Bakın arkadaşlar. Şunların içinde bir şey var.
Kanka al beni. Al beni.
Ama arkadaşlar bir durabilir misiniz?
Al beni. Al beni.
Efendim.
Dışarı çıkma sakın.
Tamam. Arkadaşlar şunların içine bir incelesek.
Al beni, içerisi nasıl?
Olur.
Arkadaşlar bir şey var içinde.
Sen oraları çek bakayım.
Bir çuval var. Arkadaşlar çuvalın içinde galiba bir şey var ama. Arkadaşlar anahtar bulduk arkadaşlar. Anahtar, anahtar arkadaşlar.
Ne anahtarı lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakıyorum arkadaşlar.
Al beni, adam geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir adam gidiyor. Dur diyorum telefonu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Herhalde içeriği görmüşsünüzdür. İçeriği komple çektin mi?
Evet. Bir şey var çuvalın içinde ama.
Anahtar dediydim filan.
Yok, bir tane anahtar gördüm, gösterdim arkadaşlar burada. Aa, ısırgan.
Ne oldu al beni?
Oo.
Benim de ısırgan yaptı az önce de geçti. Arkadaşlar bu ev terk edilmiş. Bu evin sahibi de şu mereğin sahibi. Ne alaka lan? Al beni. Ben konuşamıyorum.
Arkadaşlar şu evin sahibi
Parmağınla göstersene al beni. Ne bekliyorsun?
Arkadaşlar şu evin sahibi vefat etmiş. O yüzden girdik bu eve.
Arkadaşlar eğer şu mereğin içine ikimizin de girmesini ve istiyorsanız bu videoyu en az on kişi görüntülemesi lazım. Bu videoyu en az on kişi izlemesi lazım. Değil mi abi?
Evet arkadaşlar bir de bütün her, her şeyin içine bakmamızı istiyorsanız on beş e, abone olun.
on beş görüntüleme.
Aboneyi geçerse söz inceleyeceğiz.
Hayır hayır abone değil. on beş görüntülemeyi geçse yeter. Arkadaşlar bu arada nasıl? Gök gürü. Herhalde şimşek falan çok. Ağaca bak lan ne kadar büyük.
Ne güzel işte.
Arkadaşlar bu arada şuradaki evin de çatısında bir yer var. Şu beyaz evi görüyor musunuz? Çok lüks. O işte arkadaşlar. Fırat'ın götüne girsin.
<laughs> Arkadaşlar bir videoyu durduracağız.
Arkadaşlar
Oraya gidince açacağız.
bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar al beni söyleyecek bir şey.
Arkadaşlar e, bu, bu videonun daha gelmesini isterseniz yorumlara bir yazın.
Hayır hayır. <laughs> Hayır, yorumlara bir yazmayın. Arkadaşlar bu serinin devamı için on görüntülemeyi geçmesini istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Like istemiyoruz arkadaşlar sizden. Gönlünüzden ne koparsa bu kadar.
Arkadaşlar e, siz abone olmak isterseniz is, e, atın.
Bu arada bu serinin ismini söyleyeyim mi? Korku.
E, korku gizemi vlog bir.
Hayır.
Vlogu bir.
Hayır, korku vlogu. Korku vlogu bölüm bir.
Tamam.
Arkadaşlar bay bay.
Arka Arkadaşlar çocuk sesi geldi yemin ederim ki.
Ses geldi arkadaşlar arkamız. Şuradan bir yerden çocuk sesi geldi.
Ama e, o, o, o evdekiler gitti gitti gitti.
Arkadaşlar ka- kameranın herhalde şarjı bitti arkadaşlar.
Ben biraz ürperdim ha.
Ha, koşmamız lazım oraya doğru.
Bir de mezarlığın yanındayız. Mezarlığı çek. Mezarlığı çek şöyle.
Arkadaşlar bir hemen oraya gidip geliyoruz. Arkadaşlar hocalar gelmiş. Hocalar gitmişti. Hocalar tekrar geri gelmiş.
Arkadaşlar özür dilerim.
Aha oğlum demirler burada.
Hmm.
Orada demir yoktu arkadaşlar. Sökmüş hoca. İnşaat başlayacak. Cami daha güzel olacak. O zaman size videosunu çekeceğiz. Cami vlogu çekeceğiz. Neyse arkadaşlar.
Yağmur yapılış evimizi.
Aynen arkadaşlar onu da çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar şurada bile mezarlar var. Görüyorsunuz ha. O yüzden arkadaşlar. Aa kuş yuvası yapma ya. Yapma be.
Aga be.
Nereden düşmüş ki kim bilir.
Belki şuraya yumurtalar.
Al beni, bunu nereye koyalım?
Belki şey oraya yapmıştır.
Seni çekmiyorum, al beni. Arkadaşlar şuraya koydum. Hadi bakalım. İnşallah içinden kuşmuş düşmemiştir ya. Ne diyelim arkadaşlar, yuvası yıkılmış rüzgar nedeniyle. Rüzgar esiyordu arkadaşlar sabaha yakın.
Galiba şu biraz daha büyük.
Arkadaşlar kameranın şarjı bitti ya. Arkadaşlar bu gizemli evin devamını gelmesini istiyorsanız like atın.
Oyuncu yeter.
Efendim.
Kanka e, şey pil tasarrufuna.
Açık zaten onların hepsi.
Ya, kaç tane daha
Arkadaşlar bu arada Gizem Vlog'un bir ilk serisi bu. Daha çok var arkadaşlar. Bir de şey Albenilerin evinin yoluna doğru bir tane ev var.
Evet.
Oradan ayak sesi geliyor arkadaşlar. Boşluk falan var orada.
Arkadaşlar e, bu seri bitince size söz söz veriyoruz. E, bu seriler tam bitince o, ormana gideceğiz. Ormanda bir gün geçireceğiz.
Arkadaşlar şu ileride siz görmüyorsunuz güneş nedeniyle. Şu en yukarıdaki şuradaki evi görüyorsunuz da şu. O çöplük evi.
Oraya gideceğiz işte.
Oraya gideceğiz arkadaşlar.
Orayı çekeceğiz.
Son bölümümüz o ev olacak. Şu andan göstereyim. Bir videonun da burada sonuna gelelim.
E, son bir tane bir yer göstereceğiz. Ondan sonra bu videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Buyur.
Hadi yavaştan yola koyulalım.
Nereye doğru gidiyoruz al beni.
Arkadaşlar bir videoyu kesiyoruz. Sizden bir like alırım ama.
Ben de alırım arkadaşlar. Yakında bu video bu video kanalları da Albeni'ye geçecek.
Evet arkadaşlar.
Albeni'yi de çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmıyorsanız da canınız sağ olsun.
Yeter ki izleyin be.
Atıyorsanız ki atıyorsunuz da atıyorsanız da kralsınız. Başka ne diyeyim?
Hadi bay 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 arkadaşlar.
Canlar.
Arkadaşlar son evimiz burası. Sondan önceki evimiz burası olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Albeni'den görüşürüz arkadaşlar. İyi günler geçirin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ne diyelim. Bay bay.